Mehmet Yılmaz, dört yıl sonrayı düşünmek titretiyor. Sanki dolu dizgin üçüncü Dünya Savaşı'na doğru gidiyoruz. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarına giden süreçteki siyasi figürleri bugün de görüyor gibiyiz ve bugün çoğunun elinde o günkülerle kıyaslanamayacak kadar öldürücü silahlar var. Soykırım suçlamasıyla Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanacak İsrail Başbakanı Netanyahu, A B D Başkanı Trump ile görüşmesinin ardından dinci faşist kimliğine uygun olarak İncil'e atıf yaptı. İncil'in, İsrail halkının aslanlar gibi yükseleceğini yazdığını söyledikten sonra Trump ile fikir birliği içinde olmanın mutluluğuyla ve biz bugün yükseldik, Yahuda aslanının kükremesi Orta Doğu'da yüksek sesle duyuluyor. İsrail hiç bu kadar güçlü olmamıştı, dedi. A B D Başkanı Trump'ın Filistinlilere insani yardım sağlayan Birleşmiş Milletler Kuruluşlarından A B D desteğini çekmesine değinerek, bayanlar ve baylar, bunların hepsi sadece iki haftada oldu. Dört yıl sonra nerede olacağımızı hayal edebiliyor musunuz? Ben edebiliyorum, dedi. Olup bitenlere bakınca ben de dört yıl sonra nerede olabileceğimizi tahmin ediyorum. Trump'ın emperyalist hedefleri arasına Panama Kanalı, Grönland, Kanada ve Ukrayna'nın madenlerinden sonra Gazze'yi de eklemesi, sanki on dokuzuncu yüzyıldaki emperyalist sömürgecilik döneminin geri geldiğini gösteriyor gibi. Ve Trump bu konuda yalnız da değil. Rusya'nın ve Çin'in de kendilerine göre, gözlerini diktikleri topraklar, ülkeler, adalar vesaire var ve A B D'nin bu fütursuzluğunun emperyalist iştahları daha da kabartması, iştah duymaktan daha ileri bir seviyeye taşıması mümkün. Sadece onlar da değil elbette. Kendisini bölgesel güç zanneden çok sayıda küçük otokrat ve diktatör de benzer emperyalist rüyalar görüyorlar. Zengin koltan rezervlerine göz dikilmiş Kongo'nun başına gelenler gibi. Ruanda, komşusundaki M yirmi üç isyancı hareketini de yanına alarak ileri bir adım attı. Buna karşı dünyanın yapabildiği demeç vermekten ibaret. Komşusuyla böyle derdi olan ülkelerin tam listesini yayınlasak sayfalar doldurabiliriz. Ayrıca Trump'ın gözünü diktiği Ukrayna madenlerinde, Grönland'da ve Panama kanalında başka gözler olabileceğini de tahmin etmek zor değil. Rusya'nın, Çin'in ve Polonya'nın bu paylaşımdan bir şeyler koparmak istemeyeceklerini garanti eden kim? Hindistan, Pakistan ve Çin'in birbirleriyle zaman zaman küçük çaplı silah da kullanılan çözemedikleri meseleleri var. Kuzey Kore'nin manyak diktatörünün en büyük zevki zaten askercilik oynamak. Ve dünyanın talihsizliği de şu ki emperyalist paylaşım kavgasının en çok kızışıp, Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarını patlattığına benzer bir siyasi iklimde ülkeleri titretiyor. Elini sallasan diktatöre ya da kendisini dev aynasında gören bir otokrata çarpıyor.
Batı demokrasileri kendi içindeki ırkçı dinci faşistlerle baş etmeyi bırakın, onların büyüyüp serpilmeleri için verimli bir ortamda yarattılar. Sanki dolu dizgin üçüncü Dünya Savaşı'na doğru gidiyoruz. O günlerin siyasi figürlerini bugün de görüyor gibiyiz ve bugün çoğunun elinde de o günkülerle kıyaslanmayacak kadar öldürücü silahlar var. Netanyahu gibi ben de dört yıl sonra nerede olabileceğimizi hayal ediyorum ama gördüğüm şey beni hiç mutlu etmiyor. Trump'ın Gazze planı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, A B D Başkanı Donald Trump'ın daveti üzerine Washington'da üç Şubat iki bin yirmi beş Bilal Ez-Zuheyri, Detroit banliyösünde bir caminin imam hatibi. Michigan'daki Müslüman Arapların çoğu gibi o da seçimde Trump'ı destekledi. A B D seçiminden hemen önce, biz Müslümanlar Başkan Trump'ın yanındayız, demişti. İmam Ez-Zuheyri, Trump'ın Gazze'deki savaşı sona erdirmeyi vaat ettiğini ve bunu yapabileceğini de söylüyordu. Soykırımcı, dinci faşist İsrail Başbakanı, önceki gün A B D'de resmi bir ziyaretteydi. İkilinin görüşmesinin ardından Başkan Trump, Gazze'deki savaşı nasıl bitireceğini de açıkladı. Gazze'nin artık tamamen yerle bir olmuş devasa bir yıkım alanı olduğunu söyleyen Trump, A B D, Gazze şeridini devralacak ve orada bir iş yapacağız. Oraya sahip olacağız ve sahadaki tüm tehlikeli patlamamış bombaların ve diğer silahların sökülmesinden, yıkılmış binalardan kurtulmaktan sorumlu olacağız, dedi. Filistinlilerin Gazze'ye geri dönmek istemelerinin tek nedeni başka alternatiflerinin olmaması, dedikten sonra da bölgedeki yaklaşık bir virgül sekiz milyon Filistinlinin komşu ülkelerde inşa edilecek birden çok yeni yaşam alanına gideceğini ve orada daha iyi şekilde yaşayacağını savundu. Gazze'yi devralmak için gerekirse asker de gönderebileceğini söyleyen Trump, bence orayı uluslararası, inanılmaz bir yer haline getireceksiniz. Gazze şeridindeki potansiyel inanılmaz. Orada tüm dünyadan temsilciler olacak ve orada yaşayacaklar. Tabii Filistinliler de orada yaşayacak. Tarihten ders almak zorundasınız. Tarihin tekerrür etmeye devam etmesine izin veremeyiz. Olağanüstü olabilecek bir şey yapmak için elimizde bir fırsat var, dedi. Netanyahu, Trump'ın bu sözlerini mutlu bir tebessümle dinledi. Ben de İmam Ez-Zuheyri'yi merak ettim. Bu açıklamayı dinlerken acaba yüzünde nasıl bir ifade vardı, görmeyi çok isterdim. Mehmet Y. Yılmaz kimdir? Mehmet Yakup Yılmaz, bin dokuz yüz elli altı yılında Malatya'da doğdu. İlkokulu Antalya Devrim İlkokulu'nda, ortaokul ve liseyi parasız yatılı olarak Denizli Lisesi'nde okuduktan sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İktisat ve Maliye Bölümünden bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında mezun oldu. Gazeteciliğe S B F öğrencisi iken bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ankara'da Mehmet Ali Kışlalı yönetimindeki Yankı dergisinde başladı.
Derginin Yazı İşleri Müdürlüğü görevini bir süre yürütmektedir. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi öncesinde Türk İş'e bağlı Yol İş Federasyonu ve Y S E İş Sendikalarında basın müşaviri olarak görev yaptı, sendika gazetesi ve dergilerini yayınladı. Askerlik görevi Kara Harp Okulu'nda yapıldıktan sonra İstanbul Gelişim Yayınları'nda mesleğe geri döndü. Gelişim Yayınları'nda Erkekçe ve Bilim dergilerinin genel yayın müdürü yardımcılığı ve ardından Gelişim T V dergisi genel yayın yönetmenliği görevlerinde bulundu. bin dokuz yüz seksen beş yılında Hürriyet'e geçti ve Hürriyet dergi grubunu kurdu. Tempo, Blue Jean, Playman gibi dergileri yayınlandı. Daha sonra Dönemli Yayıncılık Genel Müdürlüğü görevine getirildi. Ercan Arıklı ile birlikte dönemli yayıncılıkın bir numara yayıncılıka dönüşmesi sırasında genel müdürlük görevini üstlendi. Aktüel, Kozmopolitan, Penthouse, Oya gibi dergilerin kurucusu genel yayın müdürü oldu. Bugüne kadar otuzu aşkın derginin kuruculuğu yapıldı. bin dokuz yüz doksan beş yılı başında Posta Gazetesi'ni yayınladı. Aynı yıl sonunda Fanatik Gazetesi'ni, bin dokuz yüz doksan altı yılı sonunda ise Radikal Gazetesi'ni kurdu, Genel Yayın Müdürlüğü'nü yürüttü. iki bin yılında Milliyet Gazetesi Genel Yayın Müdürlüğü'ne getirildi. Bu görevi beş virgül beş yıl sürdürdükten sonra Doğan Burada Dergi Grubu'nun C E O'luğu görevini üstlendi. iki bin beş yılından iki bin on sekiz Eylül ayına kadar Hürriyet Gazetesi'nde köşe yazarlığı yaptı. Ekim iki bin on sekizden itibaren T yirmi dörtte yazmaya başladı. Gazete köşe yazılarından derlenen, Kırmızıyı Seçtim, Aşk Mavinin Altındaydı, Benden Selam Söyleyin Bütün Aşklarıma, Aşktan Sonra Hayat Var mı, Şaşırma Duygumu Kaybettim, Hükümsüzdür isimli kitapları yayımlandı. Aşk Her Şeyi Affeder Mi isimli uzun hikayesi kitap olarak yayınlandı. Türkiye medyasında en çok yayın başlatan gazeteci olan Mehmet Y. Yılmaz, güncel politik gelişmelerin yanı sıra, deneme tarzındaki yazıları ile futbol üzerine yaptığı yorumlarıyla da biliniyor.